Bana neler oluyor böyle? Ne zaman Yaş'la konuşmaya çalışsam mutlaka bir şeyler oluyor. Ve onunla konuşamıyorum. Bana ne olduğunu anlamıyorum.
Odanın ışıkları kapalı. Bu müzik nereden geliyor?
Ne arıyor böyle? Aklından neler geçtiğini merak ediyorum.
Ben ve sen bir odanın içinde sıkışıp kaldık. Olacağı buydu. Bu pratiğin el yazısı. Yani bütün bunların arkasında o var. Seni elime geçirirsem bir güzel döveceğim.
Her geçen dakika utanmazlığın sınırlarını aşıyor. Bana gerçekten çok kötü bakıyor.
Aman Tanrım. Bana neler oluyor? Kafa karışıklığından kurtulmaya çalıştıkça daha çok içinden çıkamıyorum. Eğer Arti paketi fark ederse benim hakkımda ne düşünür? Arti o paketi görmeden önce onu oradan almak zorundayım.
Bana hayatında hiç kadın görmemiş gibi bakıyor. Birazdan üzerime yürüyeceğinden eminim. E dinle.
Merhaba abi.
İyi ki geldin Pratik.
Ne dersin? Oda düzenlemesini çok güzel yapmışım, öyle değil mi? Ee, ne oldu abi? Neden hiçbir şey söylemiyorsun?
Sen önce bir içeri gel.
Ne oldu abi? Düzenlemeyi sevmedin mi yoksa?
Sana ne söylediğimi duymadın mı? Önce içeri gel.
Abimin nesi var? Oda düzenlemesiyle ilgili bir sorun var galiba. Ne oldu abi? Yoksa bir şey eksik mi kalmış?
Önce şu müziğin sesini hemen kesmeni istiyorum. O şarkıdan hiçbir şey anlamadım. Bu arada ışıkları açmayı unutma.
Abi ben aslında...
Sana ne dediğimi duymadın mı?
Özür dilerim abi. Hoşuna gideceğini düşündüğüm için yaptım.
Bu evliliği neden kabul ettiğimi biliyorsun. Yani sırf kendim için evlenmedim. Bu evliliğe senin yüzünden evet dedim. Çünkü ben evlenene kadar evlenmeyeceğine söz verdin. Hayatın boyunca yalnız kalmaman için yeniden evlenmeyi kabul ettim. Bunu çok iyi biliyorsun. Yoksa Arpita'dan başka hiç kimsenin hayatıma girmesine izin vermezdim. Arpita'yı asla unutamam. Sadece şu anda değil, hayatımın sonuna kadar onu kalbimden söküp atamam. Arpita'nın daima kalbimde kalabilmesi için Tanrı'ya dua edeceğim her zaman. O yaşadığım sürece benimle olmaya devam edecek. Bu evliliğin başka bir sebebi daha var. O da çocuklar. Benim çocuklarım. Payal ve Palak. Bugün onlara bakabiliyorum. Ama büyüdükleri zaman bir babadan çok anneye ihtiyaçları olacak. Bu evliliği karım olman için değil, çocuklarıma iyi bir anne olman için yaptım.
İşte bu yüzden Arti'den çocuklarıma iyi bir anne sevgisi vermesini bekliyorum. Evet. Bunun dışında ne Arti'den ne de bu evlilikten bir şey beklemiyorum.
Çok üzgünüm abi. Böyle bir günde bile duygularını çok incittim. Kardeşini affedebilecek misin?
Dur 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 tamam. Hep beni düşündüğünü çok iyi biliyorum. Şimdi neden öyle durmuş bana bakıyorsun? Paridis seni bekliyor olmalı. Git hadi. Ha dinle. Bu arada ben çok üzgünüm. Bugün ben seninle bu şekilde konuşmamalıydım.
Hayır abi. Asıl özür dilemesi gereken benim. Büyüğüm olarak beni azarlayabilirsin. Bu senin hakkın abi. Senden de çok özür dilerim yenge. Yani iyi yürekli yengem. Eğer yapabilirsen beni affet.
Dinle. Başka bir yaramazlık yapmadın değil mi?
Ee, hayır abi. Başka bir şey yok. Çöpe attığın o şeyler ve ayarladığım müzikler vardı. Bir de şalterden ışıkları kapatmıştım. Gerçekten sadece bunları yaptım. Ama başka bir şey yaptım mı hatırlamıyorum. Bu arada abi, ne dersin, şarkılar ortama uygun da?
Evlendin ama hala çocuk gibisin. Hadi git artık.
Tamam. Görüşürüz.
Yaş'a onu çok yanlış anladığımı bir an önce söylemem gerek. Çünkü görünüşe göre kesinlikle düşündüğüm gibi biri değil.
Artık seninle yaşayamam. Üzgünüm Arti. Birbirimiz için yaratıldığımıza inanmıyorum. Bir hata yaptım.
En azından oğlumuzu düşün Prashant. Daha bu dünyaya gözlerini bile açmadı. O bende senden bir parça, senin parçan. Evliliğimiz gibi ona da mı hata diyeceksin?
Seni bu evlilikten kurtarıyorum. Ben Nida'yı nasıl bulduysam sen de kendine birini bulabilirsin.
Prashant dinle beni. Dinle beni Prashant. Yalvarırım beni bırakıp gitme Prashant. Prashant! Prashant ayakkabı bağın çözülmüş. Prashant! Prashant!
Bugün biri çok güzel görünüyor. Ancak küçük bir sorun var. Bunu neden üzerine sardın? Bir dakika, bir dakika. Sanki yeni evlenmişsin de utanıyor gibisin tatlım. Unuttuysan hatırlatayım. Biz evleneli bir yıl oldu ve ikinci balayımız gelmek üzere. Bu yüzden utanmayı bıraksan iyi olur. Burası çok sıkıcı. Hadi eğlenmeye gidelim.
Eğlenmeye mi? Heh, bu kıyafetlerle mi? Hayır Yaş, lütfen. Sen istediğin için üzerime bunları giymiştim. Bu kıyafetlerle başkasının önüne çıkamam ben.
Öyle mi? Tamam o zaman. Nasıl istersen. Bu arada sen burada kalıp biraz dinlen. Ayrıca eğlenceye geleneksel kıyafetlerle giremezsin. En iyisi ben gidip kendime tişörtlü birini bulayım. Hayır. Ayrıca rahat bir kıyafet olmalı. Sonra da onunla saatlerce eğlenirim.
Öyle mi? Tamam. O zaman git kendine istediğin birini bul. Ama hiçbir işe yaramayacak. Çünkü gidip kendine başkasını bulsan da beni çok özleyeceksin. Çünkü benim ismim senin kalbinde yazıyor. Arbita.
Evet, kesinlikle haklısın. Hiç kimse adını oradan silemez. Asla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.